Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. En son portal yapmaya çalışmıştık. Şimdi portalı devam ettirmeye, lav bulmaya falan çalışacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam ediyoruz. En son şurada bir havuz yapmıştım kendime. Bu kaçıncı bölüm? Ee, dört olmalı. Evet, dört. Evet, en son üçüncü bölümü yayınlamışım. Ve şimdi dördüncü bölüm ve benim eşyalarım nerede? Eşyalarım sandıkta olmalı. Kapak fotoğrafı çekmek için sandığa koymuştum diye hatırlıyorum. Sıkıldım ya, demir golemi mi öldürsem? Nether portalı yapıp hızlıca gitmem gerek. Ha, eşyalarım buradaymış. Şöyle. Şunu şuraya koy. Havuç. Et. Şunları şuraya koyacağım. Balta. Şu kazmayı alalım. Taşım yok çünkü. Ekmek. Tamam, böyle kalsın işte. Bekle, şunlar taş mı? Hiçbir taş değil. Üç tane taş bulalım. Ya da direkt ben niye üç tane taş buluyorum ki? Direkt gideyim şu demirciden alayım yani. Bir. İki. Şu da üç. Kalkanımızı da giyelim. Takalım. Bir dakika. Evet. Şimdi gidip şuraya etlerimizi koyacağım ve şimdi bir dakika lan. Heh. Şunu şöyle alayım. Bilgisayar açıldı lan yanlışlıkla. Etleri pişirirken ben de şuradan çubuk alacağım. O çubuklarla taş kazma yapıp daha fazla madene gideceğiz. Hiç uğraşmayacağım. Hızlıca şuraya tıklayacağım. Şu silahlardan kazma yap diyeceğim. Çubuklar da bende kalsın. Gideceğim. Aç. Kapat. Ve git. Domuz sevmiyorum. Şu suyla aşağı inmeyi planlıyorum. Çabuk in.
Buraya mı akıyor? Bura nere? Şuraya doğru birkaç yol alalım. Kapkaranlık. Aha, orada ışık var gibi. Ne? Burası sadece bu kadarmış. Ama şu tarafı var bak. Orası çok uzakta. Şimdi ben buraya gideceğim. Burada lav vardı önceden. Aldık lavı. Lavla sınırsız lav kaynağı yapmaya çalıştık. Olmadı. Şuradan. Bugün okullar başlamıştı. Sabah da sabah demişim. E, yediye yakın bir süreçte videomu attım. Minecraft videosu için çok geç kaldım. Ama bundan sonra tam gazla devam edeceğiz videolara. Düzeninde alarm çalınca hızlıca video başına gideceğim. Bundan sonra şuraya gidelim. Boş. Şuraya gideceğim vallahi ben. Uyu, çok derin. Dur. Şöyle yapınca gözüküyor gibi biraz da. Allah. Hiçbir şey göremiyorum bak, ölersin. Ölersem de değişik bir cümle oldu. En iyisi yukarı çıkmak çünkü bir altı daha var, evet. Yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı çıkamıyorum. Heh, şuradan. Evet. Böyle yerlere girmeyin arkadaşlar. Tavsiye değil. Tavsiye edilmez. on dakika kapatacağım. on dakika sonra kapatacağım zaten. Çıkalım tamamen yukarı.
<sighs> Nether portalı nasıl yapacağız? Ben saf gibi şunları buraya koymayıp şuralara koysaydım şimdiye portala bir, iki, üç, dört, beş, altı veya beş, dört falan kalmıştı ya. Benim saflığım nedeniyle yapamadık. Daha fazla lav gerekli. Ben bu tarafları keşfe çıkıyorum. Şu dağa çıkacağım. Demir golemi de keseceğim artık. Gelemez ki, gelemez ki. Dur açayım. Şurayı da açayım efendim. Hala mı çıkamıyorum? Şurayı da açayım. <gasps> Kaç. Geliyor, geliyor. Peşimde katil golem var. Yanlışlıkla vurdum dermişim. Manyak gibi geliyor ya. Köyü terk etmeliyim. Peşime gelir mi acaba? Nerede? Aha geliyor. Kaç. Dağa çıkacağım. Geliyor. Korkuyorum. İmdat. Dağa çıkarsam kurtulabilirim belki. Demir golem manyağında. Sesi geliyor vallahi. <gasps> Oradan geliyor. Çaresizlik. Manyakmış ya, harbiden kovalıyor. Ama artık kovalayacağını sanmıyorum. Geliyor mu lan? Golem geliyor mu? Ben bu tarafa doğru yol alacağım. Burada başka bir köy bulabilirim. Ve demir goleme bakmak istiyorum.
Hızlıca kaçsam ne olacak sanki. Demir golem nerede? Demir golem yok ortada. En son buralardan bir yerlerden çıkıyordu. Sudaydı. Buradan çıkıyordu. Yok. Köy benim oldu o zaman. Çakmak taşı olsaydı köyü gasp eder ve yakıp giderdim. Tarlaları bozacağım. Şunları da şuna atalım. Gereksiz şeyler. Hadi eve gidelim şimdi. Demir golem. Aha orada gördüm. Gidip ona tekrar vurup kaçacağım. Ya da onu döveceğim. Git lan buradan. Küçük. Eve gidip yatıp yatağımı da alıp gideceğim buradan. Hızlıca kalk. on dakika değil de on beş dakikaya uzatırız ya. Şunu kır. Sandığı kır. Bunu da kır. Kapıyı da seni de kim gördü? Kimse görmedi. İçeri gitsene, içeride bir şey varmış. <laughs> Golem görüyor. Golem, golemin gözü önünde köylü kesmeye çalışacağım. Merhaba demir golem. Allah. Hey küçük. Gel buraya. Ee, benim bozduğum tarla şurası, tamam. Enderman keseceğim. Dibimde şu an. <laughs> Köylü. Creeper geliyor. Tarlada patlatak en iyisi. Patla. Sağ ol.
Seni de keselim. Golemi adam ediyoruz. Hadi Enderman abim. Gidelim. Şunun yanına da öldürelim. Geldim golem. Senin Allah ya. Üf. İki saat tekrar çıkmaya çalışacağım. Hem de canım az. Goleme vurdum mu uçurur bana. Kaç. Salak gibi geliyor. Hayvan gibi geliyor. Üç blok var. Üç blok mu koysam acaba koşup? Bence de. Ah. Üç bloğum yok. Üç bloğum yok. Şuradan üç blok kırıldı. İki. Yaklaştı kaç. Kaç. Şuradan da kır. Üç. Geliyor. Tamam, tam burada. Ama yok, daha yaklaştı. Şöyle düz, daha düz. Çevirebilir miyim acaba şuradan? Fake atacağım. Şuraya koşacağım. İyice koşacağım. Topraklarım nerede benim? Hızlıca envanterden toprağı al. Toprak, toprak. Toprak. Koş. Dibinde kesin. Değilmiş ama yaklaşmış. Onu biraz koşturalım en iyisi. Tamam koş. Tamam, buraya üç blok çıkacağım. Şöyle bir, iki, üç. Hadi gel şimdi. Sıkıyorsa. Gel lan buraya. Ölümüne susamış. Şunu kırak bari. Kestim. İki demir niye düşürüyorsun oğlum ya? Sırf sen iki demir düşürdün diye buradaki köylüleri katledeyim mi ha? İki gül. Şuraya koyuyorum. Başına şöyle bir toprak koyuyorum. Bu golemin. Bu da yaptığım yeni heykel.
Evet, hadi şimdi gidebiliriz. Bu köye tekrar gelip köyden hıncımı çıkartacağım. Başka köy bulur muyuz acaba? Orada ne var? Balkabağı falan var. En iyisi ben dağın etrafını dolaşayım. Çünkü yukarı çıkamıyorum. Zor zaten. Hızlıca koşarak gidelim. Köyü zaten gasp etmişiz. Burada yemeğimiz var. Ve burası mağara mı? Mağara değil. Aslında obruk gibi <laughs> değişik söyledim. Obruk gibi bir şey. Yani obruğun ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Obruk e, yağmur sularıyla kireçin altına inmesi ve suyun orada birikmesiyle oluşan çöküş. Ve içinde de su olur. Doğru anlatabildim mi bilmiyorum. Belki anlatamamışımdır. on altı dakika olmuş. yirmide bitirsek mi? Yoksa şimdi mi bitirsek? Bence bir yer bulalım da öyle bitirelim. Çünkü Minecraft videoları uzun olmalıdır. Hatırlatmamızı getirelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bana şunu şunu yap deyip diyebilirsiniz. Hem F S yirmide hem de bu oyunda Minecraft'ta. Öneri, önerilerinizi yorumlara yazın. Burada bir mağara buldum. Karanlık ama ben görüyorum. Ve buradan çıkıyoruz. Ne anladım ben bu işten? Papağan var. Ama tohumum yok. Onu evcilleştiremem belki. Varmış. Nerede? Burada. Nerede lan? Aha, yukarıda. Şöyle dokunabilirsem. Aha, evcilleşti. Sen. Şöyle.
Tamam hadi gelin. Aa, tavuğa bak. <laughs> Gelen yeni güncellemelerde geldi bu tavuk. Ama onu öldürmeyeceğim çünkü çok tatlı duruyor. Video yirmi olsun da bitirek. Güzel bir yer bulabilirsek olacaktı. Hmm, mağara. Evet evet. Güzel bir mağara ya da köy. Ve ben mağara buldum bir tane. İnşallah içinde lav vardır. Lan bizim portal orada kaldı. Neyse o köye geri dönmeyi planlıyorum. Ve lav var. Evet gidelim aşağıdan lav alalım ve geri dönelim. Ama nereden geldiğimi de hatırlamıyorum. Büyük dağ vardı işte, oradan geldik. İnşallah bulabilirim yeri. Şöyle düzgünce ee, su kulaç yapmam gerekecek. Hadi hadi hadi. Evet. Su. Su alamıyoruz değil mi? Lava alabilir miyim şuradan? Evet şuradan. Aa, bir tane daha alabiliyoruz diyecektim. Daha lav var mı? Yok. Şurada bir şey görüyorum. Orada da lav var. Hazır gelmişken bir kovam daha yok mu benim? Bir kova vardı ya benim. O zaman şunu şuraya koyalım. Şuradan kova yapalım. Ondan sonra gidelim alalım gelelim. Burayı taşa dönüştürmüş. Hadi gidelim. Obsidiyene dönüşür mü acaba? Suya değince. Işık kalmadı. Hızlıca şu balta. Baltam kırıldı değil mi benim? Şunu alalım. Yukarı çıkalım gidelim. E nasıl çıkacağız? Demir miydi o? Evet. Neyse ben kendimi buraya koyayım. Buraya hapsedeyim.
Sonraki gün devam edelim. Videoyu bugün atacağım. Yani F S'ye attığım gün. Zaten atıldığında da anlarsınız. Hiç eşya, eşya yeri yok mu? Demirleri al. Tamam. Şurayı da şöyle kapat. Şuraya da bir çukur kaç. Evet, bu da bizim ışığımız olacak şimdilik. Ve hiçbir şey de giremez. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dördüncü bölümünde burada sonuna geliyoruz. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ve kesinlikle abone olun, like atın diyorum. yirmi beş aboneyiz ve elli aboneye çok az kaldı. elli abone gelirsem daha iyi içerikler geleceği için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.